Dun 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 dun. Komik şarkı. Özür dileriz. Komik şarkı kanalı bu. Komik şarkı kanalı bu. Komik dediğim mi? Komik şarkı kanalı bu. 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 Komik video kanalı bu. Komik video kanalı bu. Komik şarkı kanalı bu. Komik video kanalı bu. Komik şarkı kanalı bu. Ko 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 ko. Komik şarkı kanalı bu. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Bir, bir, bitiş. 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 Bitiş hangi tuştu ya? Bit, bir, bitiş. Bir, bir, bitiş. Bir, bir, bitiş. Bitiş hangi tuş ya? Bir, bir, bitiş. Bir, bir, bitiş. Bir, bir, bitiş. Bitiş kare miydi ya? Bir, bir, bitiş. Bir, bir, bitiş. Bir, bir, bitiş. Bitiş kareydi değil mi? Bir, bir, bitiş. Bitiş kareydi değil mi? Bitiş, bir, bitiş. Bitiş kare değil mi? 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 Sana soruyorum. Bitiş kare değil mi? Bitiş kare mi? Bitiş kare. Bitiş, bay bay. Abone ol.
Buuuuu.